Tanju Özcan'ın Cumhuriyet Halk Partisi üyeliğinin askıya alınmasını önereceksiniz parti meclisi toplantısında.
Tanju Özcan'ın Cumhuriyet Halk Partisi'nin aynı üyeliklerinin, evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde yeniden ihraç gündemde.
Şimdi buradan ona, Silivri'ye bir dayanışma alkışı yolluyoruz.
İstanbul'un Esenyurt ilçesinin Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı Ahmet Özer, kırmızı listedeki terör örgütü mensubuyla telefon görüşmesi yaptığı gerekçesiyle tutuklandı.
Duymasını istiyorum. Ahmet Başkan, Esenyurt Meydanı on binler hep bir ağızdan haykırıyor.
Cumhuriyet Halk Partisi yaşanan olay sonrası Genel Başkan Özgür Özel, parti yöneticileri, milletvekilleri ve belediye başkanları ile DEM Partili isimlerin de katıldığı bir miting düzenledi.
10 yıl önceki telefon görüşmesi terörle ilişkilendirilemez.
Mitinge katılmayan isimler arasında Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Bolu Belediye Başkanı TANJU ÖZCAN ve Afyonkarahisar Belediye Başkanı Burcu Köksal yer aldı.
Tanju Özcan'ın Cumhuriyet Halk Partisi üyeliğinin askıya alınmasını önereceksiniz parti meclisi toplantısında.
Tanju Özcan'ın Cumhuriyet Halk Partisi'nin aynı üyeliklerinin, evet.
Mitinge katılmayanlar parti içerisinde eleştirilmeye başladı.
Ne de partimizin ilkelerinden daha büyük değildir. Herkes yerini bilecek, konumunu bilecek.
Mansur Yavaş eleştirilere cevap verdi. TANJU ÖZCAN ve Burcu Köksal ise Mansur Yavaş'ın sözlerini sosyal medya hesaplarında paylaştı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin alt okundan bir de milliyetçiliktir. Ama belli ki bu eleştiri yapanlar bu sıfatları unutup Cumhuriyet Halk Partisi'ni artık başka bir yere koyuyor olabilirler. Ben Atatürk ilkelerine bağlı bir Türk milliyetçisiyim ve Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde benim gibi düşünen son derece fazla insan var. Bunun da bilinmesini isterim.
Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi Haydar Fırat, Habertürk'te katıldığı canlı yayında yapılan açıklamalara dair konuştu. TANJU ÖZCAN ve Burcu Köksal'ın üyeliklerinin sonlandırılması için çabalayacağını açıkladı.
Doğru buluyorsunuz.
Açıklamalarını doğru bulmuyorum. Yaklaşımlarını doğru bulmuyorum. Yaklaşımlarını hakkaniyetli de bulmuyorum. Yarın parti meclisi toplantısı var. Parti meclisi toplantısında iki belediye başkanının Cumhuriyet Halk Partisi üyeliğinin askıya alınması gerektiğini savunacağım.
Burcu Köksal'ın ve Tanju Özcan'ın Cumhuriyet Halk Partisi üyeliğinin askıya alınmasını önereceksiniz parti meclisi toplantısında.
Tanju Özcan'ın Cumhuriyet Halk Partisi'nin aynı üyeliklerinin, evet, hiçbir belediye başkanı ne genel başkanımızdan ne de partimizin ilkelerinden daha büyük değildir. Herkes yerini bilecek, konumunu bilecek.
Bu açıklama sonrası TANJU ÖZCAN CHP'den yine mi ihraç olacak sorusu akıllara geldi.